Aşk mı, yağmur mu beni böyle avare eden? Nasıl karışıyor ikisi de, nasıl savuruyor beni bir bilsen. Yalın ayak koştuğum yollar çıkmıyor sana. Kapısını çalıyorum evlerin, hiçbir yüz sen gibi bakmıyor. Nasıl yanıyor, nasıl acıyorum ah bir bilsen. Aşk mı, yağmur mu beni sarhoş eden? İçtiğim çayın pulunda boğuluyorum, deminde demleniyorum. Nasıl sızıyor ruhuma karanlıklar? Korkuyorum. Tuttuğum hiçbir el sen gibi kokmuyor. Isınamıyorum. Güneşi soldu kalbimin. Yağmur yıkıyor, aşk savuruyor. İkisi birden düşman kesiliyor bana. Yaka yaka, acıta acıta seni döküyorlar ömrüme. Aşk mı, yağmur mu, hangisi daha baskın? Ayrımının hevesinde takılıyorum, kanıyorum. Hiçbir sevgi iyileştirmiyor beni, sevgin gibi. Aşk mı, yağmur mu sevdiğim? Hangisi benden yana? İkisi de sana çalışıyor. Aşk mısın, yağmur mu bana? Aşk mı, yağmur mu üstün? Yağmur aşkı döküyor yeryüzüne. Aşk yağmuru yağdırıyor. İki yağmur, bir aşk arası bir boşluktayım. Karar vermeli. Aşk mısın, yağmur mu?